Hasrete boğdular bizi. Hicrana, gidip de gelmemeye, gelip de görmemeye, geldiğinde yüz vermemeye, arkasından koştuğumuz değerlerin hepsinin birer birer yüzümüze tekme attığına şahit olduk. Bunları içselleştirdik mi? Yok, öyle bir şey yok. İçselleşmiyor ki. Duruyor, göğsün ortasında duruyor. Acıyor. Acıdıkça, acı verdikçe diyor ki insan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, bir yanda Sakarya. Kıvrım kıvrım akan insan hasretle, muhabbetle işi yok. Gününü gün etme derdinde. Kameralar önünde yemek yeme, gittiği yerlerin fotoğraflarını çekmekten gittiği yerin adını bile unutur oldu. Nereye gittiğini bilmiyor. Bugün düşündüm bunu. Çokça da düşündüm. Bu arkadaşlar gezmiyorlar ki. Bu arkadaşlar bir yerlere gidip bir şeyler öğrenmiyorlar ki. Bu arkadaşlar gittiklerini gösteriyorlar. Bak biz de gittik diyorlar. Yediklerini gösteriyorlar. Utanmıyorlar, ar etmiyorlar. Olan var, olmayan var. Tatile gidiyor. Utanmadan açılıyor, saçılıyor. Onu da gösteriyor. Bilmiyor ki giden var mı yok mu? Ve sana bakan kadınsa erkek, erkekse kadın. Ne duygular içinde. O yüzden kardeş bu son videom, bu akşam yatacağım. Karamsarım ben, böyleyim. Bardağın boş tarafındayım. Dolu tarafı sizin olsun. Ama böyle olsun. Geceniz mübarek olsun.